Selamlar, bugün Inting Kayn yapacağız. Proxy Kayn yapacağız. Kayn yapacağız. Kayn dememi istemeyecekler olabilir. Tam inting olmayabilir. Belki adam proxy'mizi kabul edip bize gelmeyebilir. Jungle belki bizi reddedebilir. Bilmiyorum. Ama deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Karşımızda Morde var. Karşı jungle'da da Mundo var. Garip bir maç bekliyor bizi bence. Başarılı şekilde geldik buraya. Şimdi proxy yapacağımız zaman kendi base'imizden bakıyoruz minyonlara. Bunun mantığı da adamın bize gelmesini sağlayıp ölerek level'da önde olmak. Tüm mantığı bu Gold'da. Adama minyon kaçırtmak yani olay. Şöyle üstümüze çekiyoruz hepsini. Kayn çok rahat alıyor. Şu ürünlerimi de göstereyim. İksirlerin hemen canımı dolduran ürününü söyleyemedim de anladınız siz. Hemen basalım. İksirlerin hemen canımı doldurmasını sağlayan ründen aldım. Mavi rünlerde olması gerekiyor. Şimdi şöyle E açıyoruz. E ile de can yeniliyor çünkü karakterimiz. Evet, Morde önde karşılıyor. Bu bir hata bence. Şöyle canımızı yeniledik. Şimdi biz hiç minyon kaçırmayacağız. O illa kaçıracak da. Oo, gelsenize. Tamam. Şimdi bir wave daha alacağız. Sonra hızlı bir base atmak için öleceğiz. Manamız da bitti çünkü. Evet. Aa, yapamadım. Flash Q yapacaktım. Animasyonu iptal oldu. Neyse, minyonları tuttuk. Biz minyon kaybetmeyeceğiz muhtemelen. Şimdi hızlıca şöyle ışınlanıyoruz. Tanrıçanın gözyaşı aldık ilk eşya. Mana veren alacağız. Bu bir ikinci. Muramana'ya dönüşecek. Umursamıyoruz. Tamam, yeterli. Bize karşı bayağı güçlü bir karakter. Onu söyleyebilirim.
Çaresizliğin hüküm sürdüğü bir diyarda doğdum ve bunun tek çaresi benim. Hadi bakalım.
Canımızı dolduruyoruz. Aşağıda bizim gitmememiz gereken bir savaş var. İşimiz minyonlarla sonuçta. Şöyle üstüne yürüyorum. Aynen.
Bin bir türlü silahta ustalaştım. Geveze bir sopaya boyun eğecek değilim.
Güzel.
Kork benden.
Arkaya geçeceğim. Minyon, minyon. Tamam, bir tane gitti. Artık ona yapacak bir şey yok. Evet, 20 milyon fark attık bile.
Sorgulamaya kalkma.
Senden de yük alırız en kötü. Kill aldık. Okey. Şimdi Morde'yi buraya çekeceğiz.
Aklıma takıldı.
Aa, ama olmaz ki. Simbiyotik pabuçları alalım. Lane'e hızlı gelmek için. Bu yine okey. Aa, minyon kötü kaldı. Minyon çok kötü kaldı. Neyse, biz lane'e hızlı giden bir karakteriz. Öyle düşünelim. Aşağıdaki Ghost ikonu bittiği gibi Kayn oynarken biliyorsunuz ki ben oyuna Kayn'le başladım. Main'im Kayn'dir. Bu şekilde duvardan çok daha hızlı geçebiliyorsunuz. Ghost ikonu varken çok bir işe yaramıyor. Bu arada yine çok minyon kaybetmemişiz. Durumumuz iyi. Az önce bir gitti. <laughs> Ya kardeşim. Vallahi bir sal. Okey. Canımızı yeniliyoruz. Asla benim kulemin altına minyon gelmeyecek. En büyük isteğimiz bu. Güzel.
Kaçış yok.
Bu iyi olmadı. Şu an bize geliyor bu arada.
Benim zırhım.
Yani minyon farkı güzel. Üstüme gelecek. Öleceğiz. Bilerek. Buradan çıkmak zor çünkü. Şimdi buradan kararmaya gideceğim. Hatta yetenek hızını alalım. Minyon alırken lazım oluyor bayağı. Evet bakın kulemizin canı da inmiyor. Tabii Morde de Q'suyla alan hasarlı. Minyon kesebilen bir karakter ama. Şimdi biraz lane'de takılacağız. Darkin'e dönüşmemiz lazım. Çok güçlü değiliz. Hala. Dönüşmediğimiz sürece güçsüzüz. Ama minyon farkımız çok iyi gerçekten. Attığımız gold farkına bakın.
Silah
Adam da eşya almamış. Niye almamış? Hakikaten niye eşya almamış bu? Reset almadı mı? Aldı. İçine giremedim. Oyun Hayır ya, neyse. Yapacak bir şey yok. Yani Morde ultisi birazcık OP. Gördüğünüz gibi. <laughs> Adamın eşyası olmamasına rağmen kesse bize. Belki savaşsam sıkıntı yoktu da. Veya Darkin olsam. Ama olur böyle şeyler. Gitmesi lazım buradan. Buradan gitmesi lazım. Bir tane vurayım mı? Biraz daha vurayım, okey.
Gölgeler korku kadar keskin. Kork benden.
Lan. Ay sokacağım ya. Tamam, Darkin'e dönüşmekti amaç. Dönüştük de bu herif bizi salmayacak.
Kaçış yok.
Aha öldü. Aha hayır. Aldım. Güzel. Çok güzel. Böyle tufaya getirebilirsiniz. Güzel. Minyonları ellemezsen kral. Yapma ya. Dakika CS gidiyordum neredeyse bak. Onları ellemese. Olsun. Burada base atarız bence. Kararma bitti. Darkin olduk. Arkadaşlar artık hem Mundo'yu hem Morde'yi muhtemelen keseriz. Dakika minyondan sadece 10 milyon. Hadi 15 milyon olsun. 15 milyon falan gerideyiz. O da Mundo çok geldi. Hani olur böyle şeyler. 1350 gold önündeyiz. Olayı bu. Eğer gold sistemi değişmeseydi şey yapacaktık. Bu arada kanka ben seni görüyorum. Biraz senin içinde takılalım. Bay bay. Ya bu adam yüzünden minyon kaçırdım bu arada. Ultisindeyken adamın. Bu hoş değil. Şuna da bir tane vuralım. Morde'yi... Ha, Mundo gelmiş. Tamam, ben seni hiç iplemesem.
Sıkıldım çünkü de senden. Valla şu an aslında... Oo kanka o ne? Eyvallah ya. Evet, Ahri'nin oyun takibi sayesinde Mundo şu an plate alıyor. Ve dakika CS'ten geri kalıyoruz şu an maalesef. Evet, Mundo yine top side'da. Preler muhtemelen. Ya minyonda neredeyse eşitlendik adamla. O hoş olmadı. Uzun süre öldüm çünkü. Güzel. Umursamamaya devam ediyoruz adamı. Evet. Oha. Adamın artık beklediği yere bak. Burası bana worth ki. Güzel. Kule parasını bölüşmesek iyiydi ama yapacak bir şey yok. İlk kule. Çok güçlendirecekti bizi bir anda ama olsun. Keşke 200 gold daha çözüp ya işte kule gold'unu vermeseydik alıyorduk. Bana verene direkt. İyi olmadı. Morde'yi keselim. Kral öldün ki. Güzel. Minyonlarımı alma. Evet, tier 2'yi de alıyoruz. İki kulenin gold'unu da bölüştüm. Hiç sevmem. Hiç sevmediğim bir şeydir ama yapacak bir şey yok. Şimdi tankımsı gideceğiz birazcık. O yüzden önce bir ölümün dansı alalım. Ölümün dansı aldıktan sonra öleceğimizi hiç zannetmiyorum. Zaten karşı takımda iki tane AP var. Onlar da kasmamış. Hatta oyunda kimse kasmamış neredeyse karşı takımdan. Garip.
Normalde karşı takımın kasıp bizde sadece benim kasılmış olmam lazım ama şimdi gideceğiz, karşı jungle'ı falan döneceğiz. Biliyorsunuz ki Kayn normalde jungle karakteri. Döneceğiz ki dakika CS'i tekrar yakalayalım. Mundo abisi çok bozdurdu bize. Buraya vuruyorum, kimse gelmeyecek mi bana? Mundo geliyor, okey. Kovalayacak mısın? Yok. Baş belası ya. Gerçekten baş belası ya. Öldün ki. Gel kanka sen de. Çok erken açtım be kalkanı. <laughs> 10 vuruyor adam, gıdıklıyor bizi. Büyü direncimiz bile yok bu arada. Bayağı güçlenmişiz ya. Gromp'unu alayım kardeşim. Mavini de alayım hatta. Sen çok geldin çünkü ya. Ben biraz kanserlendim biliyor musun? Ya. Çalamadım. Şöyle kaçacağız. Hop. Hadi dayı. Aa, bunu yapma. Ultim geliyor. Ultim geliyor. Vallahi oynarım. Bak şimdi nasıl fullledim canı. <laughs> Abi Kayn çok OP ya gerçekten. Kanaldaki bir önceki Kayn videosunu da izlerseniz çok benzer bir sahne yapmıştık Irelia'ya karşı. Aynısı yaşandı şu an. Yani dakika CS'ten biraz geri kaldık. Fight'lar uzun sürüyor. Morde ile Mundo'nun ölmesi birazcık uzun. Ama iyi durumdayız ya. Yine neredeyse dakika CS'e yakınız. Ya haritada dönecek bir yer kalmadı. Minyon alacak bir yer kalmadı. O sıkıntı sadece. Oo, kaçırdık. Kötü. Gideceğim rahat rahat mide vuracağım. Aslında ultim yokken yapmamam lazım ama. Bakalım. Gelen biri yok galiba. Aa, FF attılar.
Tam gösteremedim maalesef proxy'nin ne kadar güçlü olduğunu. Yani gösterdim ama bilmiyorum, sanki de gösterdim ya. Çünkü bayağı şey yedik. Gank yedik. Client'i de açtım. Bayağı gank yedik. Gelen ganklerin Darkin'e dönüşmeden önce çoğunda sıkıntı yaşadık. Ama Darkin'e dönüştükten sonra hiçbir sorunla karşı karşıya kalmadık. Hem Mundo'yu hem Morde'yi kestik ki Morde zaten çok geri kaldı. Minyonlara son vuruş atmak için oynaması gerekiyordu. Bir tane Honor gelmiş. En yüksek hasar bizde. Maçta başka yüksek bir hasar yok. İki tankımsı karaktere de biz vurduk. En çok. En çok biz savaştık. Vex de fena oynamadı. Kule goldlarını çok bölüştük. Bunu sevmem normalde. Hani gördüğünüz üzere proxy yapınca dakika CS gidiyorsunuz neredeyse. En çok gold da bizde. Yani minyon açısından çok iyi. Normalde daha çok ölmem gerekiyordu ama Morde gerçekten kötü bir oyuncuydu bana sorarsanız. Mundo da aynı şekilde çok fazla geldi ki Mundo jungle çok efektif değil zaten. Hele ayağı çabukla. Yani ayağı çabuk ben Mundo'ya hiç yakıştırmam. Lane'de de. Jungle'da daha da yakıştırmam. Yani hareket hızı veriyor evet ama sürat coşkusu al mesela madem hareket hızı istiyorsun. Jungle'ı da top lane'de savuşturduk kısacası kolay şekilde. Proxy bu şekilde oynanıyor. Düşük elo'larda bu arada Morde'nin yaptığı gibi değil. Direkt üstünüze gelebilirler. Minyonların altında savaşmak size yaramaz. Adamı kaybettirene kadar sizin minyonlarınız adamın kulesinin altındayken hepsini kaybettirene kadar oyalayıp savaşıp ölmeniz lazım. Ki level ve gold'da geri kalsın. Bunu yapmadan ölürseniz adam öne geçer. Dümdüz feedlemiş olursunuz. Yüksek elo'lardaysa hem jungle hem top lane minyon kaçıracak olsa da proxy yapacağınızı anladıkları anda sizi gelip öldürüp minyon da kaçırmayabiliyorlar veya bazı jungle'lar gidiyor lane'i tutuyor, donduruyor, hasar yiyor minyonlara vurmadan sizin gidip ölmenizi bekliyorlar. Yani şöyle, top lane oyuncusu geliyor sizi kesiyor minyonların arasında. Kayn gibi bir karakterseniz ölmezsiniz. E'niz, Q'nuz her şekilde kaçarsınız. Başka karakterler için söylüyorum. Sizi gelip öldürmesini bekliyor. Jungle minyonları tutuyor. Ondan sonra da rahat bir şekilde adam oyunda devam ediyor minyon kaçırmadan. Olan size oluyor. Bunlar yapılabiliyor ama Kayn gibi bir karakterle veya bir anda proxy yaparken gank yediğinde iki kişi birden kesebilecek bir karakterle oynuyorsanız hiçbir şey olmaz. Rahat rahat oynarsınız. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Expect nothing less, you check 'cause I'm chess, what's happening next, yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson, he got a new engine from pain, that's a blessing. New focus, no guessing, just bold and obsession. All in his possession, you got their attention. I leave an impression and take your redemption. Just kill no discretion, your mind is a weapon.